Gelir.
Elektrik için üst limit geliyor sevgili seyirciler. Çok tüketen çok ödeyecek. Torba kanun teklifi düzenlendi bununla ilgili olarak. Teklifin içindeki düzenlemenin maksadı ise tasarrufa özendirmek. Peki nasıl tasarruf edeceğiz? İşte yanıt.
Gece saat 10'dan sonra çalıştırıyoruz bulaşık makinesini, çamaşır makinesini.
Çalışma masasının lambası bile sürekli açık.
Biz çok dikkat ederiz. Şimdiki gençler pek dikkat etmiyorlar.
Ama artık edecekler çünkü evdeki elektrik tüketimine dikkat etmeyenin faturası da kabarık gelecek.
Yeni kanun mu çıkmış böyle?
Henüz değil ama AK Parti meclise bir torba teklif sundu. Torbada elektrik faturalarından TRT payının kaldırılması ve artan tüketim miktarına göre farklı tarife belirlenmesi var.
Çok zor olacak. Özellikle de kışın.
Teklif yasalaşırsa kullanmadığı odanın lambasını kapatmayan, işi bittiği halde televizyonunu, bilgisayarını açık bırakan fatura geldiğinde bir hayli üzülecek.
Tasarrufa yönlendirmeye çalışıyorlar muhtemelen.
Bilgisayar, tablet, onlar şarjdan çıkmıyor.
Fatura azalsın diye tabletten biraz vazgeçer misin?
Az da olsa geçerim ama çok fazla geçemem. Kapatmam. Seviyorum ben de oynamayı.
Teklif yasalaşırsa evlerdeki ortalama elektrik tüketimi tespit edilecek önce. Sonra ise elektrik tüketiminde bir üst sınır belirlenecek. Bu üst sınır aşıldığında ise sayaç daha hızlı dönmeye başlayacak ve bunun maliyeti de abonelere yansıyacak.
Güzel olur <laughs> limit konursa.
Elektrik Mühendisleri Odası'nın bu torba teklife enerji tasarrufu sağlayan yani A sınıfı elektronik aletler için de bir madde eklenmesi önerisi var.
KDV'nin kaldırılması ya da belli limitlerle oranlanmasının tam zamanı.